Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor. Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana beat mi yok, sandın hit mi yok? Baba gitmiyor, trap bitmiyor.
10 sene köpek gibi içip duruyorum lan. Kendimi sizin için niye kuruyorum ben? Batsın şirketim, bitmiyor problem. Gittikçe koparıyor benliğimi benden. Yeteneğim göründü, çalıyorum ayrı telden. Sikim Sonic yapamam, ne istiyorsunuz benden? Kapısı arala ve yumuşasın ergen. Bu işleri çözemez ve yokuşa sürerken. Neon gözüm kararıyor, fena daralıyor. Kırmızı neon silah yansıyor. Eğer patlarsa düşer tansiyon. Her kapıyı çal, kapıyı çal, kaç adamlar onlar. Yarım porsiyon baba, istemedikçe ben sana benziyorum. Bana içimdeki şeytan der ona teslim ol.
Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor. Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana beat mi yok, sandın hit mi yok? Baba gitmiyor, trap bitmiyor. Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor. Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana beat mi yok, sandın hit mi yok? Baba gitmiyor, trap bitmiyor.